Eğitim setimizin bu bölümünde ise Solid Edition yani üç boyutlu katı düzenleme komutlarını göreceğiz. Ekranda görmüş olduğunuz çalışmamızı hatırlarsanız önceki bölümlerde yapmıştık. Burada mesela penceremiz eksik. Belki bu tarafta iç mekan kısmına bir L C D televizyon modellemesi gerçekleştirebiliriz. Öncelikle buraya e, pencere e, modellemesi yapalım. Bunun için ben dikdörtgen komutunu kullanarak buraya iki çapraz noktaya bir tane dikdörtgen çiziyorum. Bu arada layer'ı kontrol edelim. Buradan pencere layer'ı var mı diye bakıyorum. Layer Properties Manager açıkken yeni bir layer açalım. Pencere kapı diye. Rengini de farklı yapayım. Bu tür nesnelere materyal atayacağım için rengin farklı olmasına fayda var. Nesneyi seçiyorum. Bakın polyline olarak seçmem gerekiyor. Bunu seçtikten sonra Quick Properties'tan bunun layer'ını pencere kapı olarak değiştiriyorum. Şimdi oluşturduğum buradaki dikdörtgeni offset komutuyla içe doğru offsetleyeceğim. Offset Enter, beş Enter. Buradaki yine polyline'ı seçiyorum. İçe doğru offsetliyorum. Tam ortaya bir tane çizgi ekleyeceğim. Bütün bu işlemi iki boyutlu komutlarla yapıyoruz farkındaysanız. Aktif olan layer'ımı pencere kapı layer'ı olarak değiştiriyorum. Şimdi offset komutunu çalıştırıyorum. Üçer santim seçtikten sonra şu anda offset işlemini gerçekleştiremedik. Direkt dikdörtgen olarak kullanalım o zaman. Rec Enter. Şuradan referans nokta alacağız. İlk önce yüzeyi algılatıyorum. Dikkat edin. Bakın bu yüzeyi algılattığım anda e, buradaki U C S komutunun konumu değişiyor. Bu şekilde bir dikdörtgen çiziyorum. Ardından dikdörtgenin orta noktasından tutarak şu hizaya kadar kısaltacağım yukarı doğru. beş enter da yapabilirim. Tekrar sağ tıklayıp move yapıyorum seçiliyken orta noktadan yakalayıp buradaki orta noktaya bırakıyorum. Böylece pencerenin dış çerçevesini ve iç kısmını bu yolla oluşturuyorum. Şimdi buradaki çerçeveyi Solid tabına geçerek Press Pull komutuyla Extrude yapacağım. Press Pull, öncelikle buradaki orta kaydı seçiyorum. Derinliği beş enter yapıyorum. Sonra buradaki dış kısmı seçelim. Bunu beş enter yapıyorum. Bir de içeride eklediğim nesneler görüyorsunuz. Bu nesneleri e, mevcut nesneden çıkarmak için iki yolum var. E, buradaki Boolean seçeneklerini kullanabilirim bu iş için. Bunun için ben sadece şuradaki nesneyi seçeyim. Uzatayım, beş enter. Bu şekildeki katılarda mesela örnek vermek gerekirse şu alanı boşaltacağız dış nesneden. Bunun için Subtrack komutunu kullanıyoruz. E, Boolean komutunda e, bulunan bu Subtrack işleminde ilk önce içi seçilecek ana nesne seçmemiz gerekiyor. Yani büyük nesneyi e, tabiri yerindeyse onu seçmemiz gerekiyor. Subtrack komutuna girdikten sonra bakın ben mavi renge dönüşmüş olan büyük nesneyi seçiyorum. Ardından sağa tıklıyorum. Bu sefer içinden çıkaracağım küçük nesnenin üstüne tıklıyorum. Zaten burada mavi olarak görülüyor. Bunu seçtikten sonra sağ tıklayıp işlemi tamamlıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi penceremizin çerçevesi, kasası hazır. Ee, yalnız buradaki penceremin e, dış çerçevesi ile ortadaki kayıtı birbirinden bağımsız. Bunları da Union'la birleştirebilirim. Union komutu. Kasayı seçelim. Ardından ara kaydı seçelim. Şu anda birleştirme işlemi gerçekleştirmedi. Tekrar bakalım. Zoom yaparak bu işlemi yapıyorum. Union. Buradaki nesneyi seçtim. Ardından bu nesneyi seçtim. Enter. Görmüş olduğunuz gibi iki nesne artık birleşik. Buradaki iki boyutlu şekil sizi aldatmasın. Onu seçip sildiğimizde daha net olarak görebiliriz. Şimdi aynı nesneyi bu sefer içine cam yapacağız. Öncelikle ana layer'a geçiyorum. Buradan cam layer'ını aktif hale getiriyorum. Ve bunun içerisine cam nesnesi ekleyeceğim. Daha cam nesnesini eklemek için de yine bir tane box alıp bunun iç kısmını e, referans alacak şekilde tekrar box diyelim. İlk önce bunun yüzeyini algılatalım. Dikkat edin, mavi yüzeyde geldiğiniz anda hangi taraf maviye dönüyorsa o zaman U C S otomatik olarak onun yüzeyini e, baz alıyor ve buna göre X Y koordinatınızı ayarlıyor. Ben şu şekilde tıklıyorum. Ardından kalınlığını da nokta beş kadar yapıyorum. Sonra nesneyi seçiyorum.
Ve şu doğrultuda yaklaşık olarak iki santim taşıdım. Aynı nesnenin bir kopyasını alayım. Copy selection. İki taraf birbirine eksik. Eşit zaten. Buradaki referans noktalardan tıklayarak taşıyalım. Üst görünüşe geliyorum. Üst görünüşte görmüş olduğunuz gibi buradaki pencerenin konumu belli. Pencereyi komple seçtikten sonra move diyorum. İçe bir miktar taşıyorum. sekiz enter. Bu şekilde pencereyi eklemiş oluyorum. Solid komutlarından buradaki Bluend'de mesela intersect'i daha önceki dersten zaten hatırlarsanız uygulamıştık.